Da şarkısı. Tamam öyle mi? <Gülüyor> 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 Dümenci herif. Öleceksin diye korkudan ölüm patlıyor. Bütün numaran da bunu örtmek için zaten. Muslihettin iyi adamdı. Üç çocuğu, karısı, baldızı, kaynatası, arkadaşları vardı. Yalnız değildi. İyi kötü sevmiş, sevilmiş, ömrünü heder etmemişti. Ya anladın mı Kazım? Anladın mı anam babam kardeş, Arkadaşım Kazım.